Başlamak bitirmenin yarasıysa, bitirmek başlamanın yarasıdır. Kimse gitmek için gelmez. Gittikçe kanar, kaldıkça yanar. Kimse susmak istemez. Dilindeki sonsuz, içindeki sonsuz ve kalbindeki yarım nefeslik, yarım bir hikaye. Belkinin acısını, keşkenin zorluğunu, kaderin güçlüğünü sende gördüm ben. Tatmadığım en güzel pişmanlık, yatmadığım en derin uykum, görmediğim en güzel düşüm, dalmadığım en içli hayalimsin. Bilmem kaçıncı kadehten sonra gelirim kendime. Ne zaman beton yığınları çekilir önümden ve değişir göğün rengi. Konuştuğum duvar kaçıncı kadehten sonra dile gelir. Bir mağaranın içinde ışığı beklemek, bir kuşun ayağına pranga bağlamak gibi. Düşmüş meleklerin güzelliğiyle Meryem'in tebessüm eden yüzünde içim sanki Hinnom Vadisi. En baştan yaz bu hikayeyi. Denizin saçlarına takılmış yosunlar gibi boğulduğum mavinin yeşilliğinde. Al miadı dolmuş ne varsa, al götür hayallerim. Dünden kalma öfkelerimi al. Ya da gel bir seher vakti, çıkar beni bu kuyudan. Bir tadı var mı yalnızlığın anlat. Her gün camların içinden geçmek ya da her gün kendine çarpmak nasıl olur anlat. Al elimden bu kırılmış kalemi, bu sigaramı da sen öldür. Uzanıp da tutmadığım ellerin kadar, kaçırmadan bakmadığım gözlerin, koklamadığım saçların var. Fısıldayan sırlarım olmalı. Yürüdükçe sana koşan ayaklarım, aynada bir suret, uyanmak için bir neden, sabırsız sabahlara inat, geç kalmayan kahvaltılar, tok karnına sigaralar olmalı.
Eksilerde her bir duygum. Sevinçlerim göçüp bir bir yüreğinde kışlıyor. Başına buyruk yine gönlüm. Aklımsa aklınca aşkı dışlıyor. Muamma olsa da birçok şey, sonu olmayacak bu sözlerimin. Aksine, aksine her şey daha yeni başlıyor. Yeni başlıyor.